Merhaba, bugün size yukaları anlatmak istiyorum. Bundan bir süre önce Yuka Dracaena'yı çekmiştim. Yuka Dracaena, e, hançer yapraklı yukalardan birazcık daha farklı. E, videonun sonuna onu da ekleyeceğim. Eğer sizde başka çeşit bir yuka varsa ikisini de seyredebilirsiniz. Çünkü yukalar ortalama aşağı yukarı kırk değişik çeşide sahipler. Bu da hançer yapraklı yuka olarak biliniyor. Yaprakları son derece sivri. E, Yukalar bildiğiniz gibi hem içeride hem dışarıda çok rahatlıkla yaş- yaşayan, e, bulunduğu ortama çok güzel bir hava katan ağaç formundaki bitkiler. Meksika kökenli bitkiler. Şimdi, e, öncelikle sulamadan başlayayım. Çünkü herkes, e, genellikle bu tarz tropikal bitkilerde, e, sula, fazla sulayarak, e, problemlerin oluşmasına yol açıyor. Şimdi, e, bu tropikal bitkiler bizim anneannelerimizin, e, camların kenarında yetiştirdiği bitkilerden oldukça farklı. O cam kenarında yetişen bizim ülkemize özgü bitkileri her gün evet sulayabilirsiniz ya da iki günde bir, işte sabah kalktığınız zaman sulayarak onlara harika bir şekilde çiçekler açtırabilirsiniz. Ama tropikal bitkiler maalesef böyle değiller. Çünkü birçok tropikal bitki ya ormandan geliyor ya da ağaç formunda işte sokaklarda, caddelerde, her yerde yetişiyorlar. Yuka da böyle dışarıda, e, Meksika'da hemen hemen her yerde, işte sokaklarda yetişen bitkiler. Tabii ki Meksika deyince aklımıza sıcak geliyor, bol güneş geliyor. E, ve bu bitkiler böyle güneşin altında, e, aylarca, yıllarca yaşıyorlar. Tabii biz onları birazcık fazla bakımdan öldürüyoruz. E, fazla bakım öldürür mü diyeceksiniz. Evet, fazla bakım da öldürüyor. Yani satın aldığınız zaman ya da hediye geldiğinde her ne şekildeyse önce içeride mi yoksa dışarıda mı bakacağız, ona göre karar vermemiz gerekiyor.
Eee, şimdi
Şimdi eğer içerideyse birazcık daha dikkatli davranmak gerekiyor. Öncelikle saksısına bakmamız lazım. Ee, saksının boyutu çok önemli değil. Önemli olan saksının altında bol drenaj deliğinin olması. Eğer sadece bir tane ise drenaj deliği ve sizin evinizde bir diril varsa ikinciyi de delerseniz yukanız daha uzun ömürlü olur. Çünkü benim şu gördüğünüz yukam aşağı yukarı yedi sekiz yaşında ve yukalar ortalama otuz yıl yaşıyorlar. Yani eğer az sularsanız ve iyi bakarsanız sizin yukanız da çok çok uzun ömürlü olur. Ki benim bu yukam, e, şu anda ben ikiye ayırdım. Biri karşıda, biri burada olmak üzere işte kapının yanına koydum. Ve yarı gölgedeler şu anda.
E, ve haftada bir kez suluyorum. E, altında, e, ve yanlarında da ikişer tane büyük saksının içinde, bu saksılar da plastik aslında, plastik saksılar. Plastik gibi görünmüyor ama aslında plastik saksılar ve hem altında hem de yanlarında ayrıca drenaj deliklerini de kendim açtım. Ve, e, haftada bir kez de suluyorum. Bu sulama yeterli olur. E, içeride bakıyorsanız mutlaka dediğim gibi, e, haftada bir sulamanız yeterli olacaktır. E, yapraklarına su püskürtmenize hiç gerek yok. Çünkü yuka o kadar böyle, e, narin bir salon bitkisi değil. E, ama yaşadığınız şehir çok kuruysa, özellikle de yaz geldiğinde böyle aşırı sıcaklardan dolayı bitkinin uçlarında kuruma, kurumalar görürseniz yapraklarına su püskürtebilirsiniz. Kış geldiğinde mutlaka yapay ısıtıcılardan uzakta tutun. Tabii biraz da büyük olduğu için öyle her yere de konmuyor ama işte kaloriferin, işte sobanın birazcık daha uzak köşelerine koymaya çalışın. Ama bu tarz bitkilerdeki en önemli şey, e, havalandırma. Çünkü bu tarz bitkiler dediğim gibi dışarıda yaşayan bitkiler ve temiz havayla yaşayan bitkiler. O yüzden eğer eviniz kapalıysa, özellikle de kışın kapalıysa, işte hiç hava almıyorsa, havalandırmıyorsanız tabii ki yukanızın gelişimi haliyle birazcık yavaşlayacaktır. Yani buna, bu kaçınılmaz bir şey. O yüzden, e, özellikle de bahardan itibaren evin işte camlarını açın, bol bol temiz hava aldırın. Mümkünse balkona koyun. Balkonda çok güzel yaşayabilirler eğer balkonunuz varsa. Bahçeniz varsa bahçeye dikebilirsiniz. Ya da saksıyla, büyük saksıyla da koyabilirsiniz tabii ki bahçeye. Ee, yazın o en sıcak günlerinde, o güneşli günlerde bile hiç bozulmadan yaşayabiliyorlar. Bazen yaprakların uçlarında kuruma görebilirsiniz ama onun dışında çok güzel bir şekilde yukaları yaşatabilirsiniz. Ama tabii ki tropikal bitkileri, e, kardan, buzdan, soğuktan korumamız gerekiyor. Kesinlikle bu tür iklimlere alışık değil yukalar. Bana, e, bir süre önce bir arkadaş mesaj çekti ve yukasının, e, dibine, toprağına ponza taşı karıştırması tavsiye edilmiş. Yapayım mı diye sordu. Şimdi ben de dedim ki evet yapabilirsiniz. Yani yapın. Ee, faydası olmaz. Zararı da olmaz bence, bilmiyorum. Yani ben çünkü bu tarz şeyler yapmıyorum ama yani herhalde zarar olmaz. Şimdi, e, bunu şu açıdan tavsiye edilmiş. Kökler birbirine yapışmasın. Çünkü köklerde çürüme olur. Şimdi evet, bütün tropikal bitkiler fazla sulandığında köklerde çürüme olabilir. Bu kaçınılmaz bir şey. Dediğim gibi bu bizim işte anneannelerimizin, e, böyle camlarının kenarlarına konan o narin bitkilerden değil bu bitkiler. Bunlar tropikal bitkiler ve tropikal bitkileri de böyle her sabah uyandığınız zaman sulamamak gerekiyor. Çünkü, çünkü bunlar işte o tarz bitkiler değil. Ee, bu bitkiler daha böyle sokaklarda yaşayan, güçlü ağaç formunda, işte aşırı rutubet, aşırı nem, bu tarz bitkiler.
Eee, bunun yerine, yani toprağın içine böyle bilinmedik, işte bu tarz şeyler karıştırmak yerine bence yapılacak en güzel şey saksıyı bolca delmek. Saksıyı ne kadar bol delerseniz suladığınız zaman su o kadar kolaylıkla altından geçecek. Ya da saksı ne kadar bol deliği varsa o kadar hava alacak dışarıdan. İçeride mantar oluşmasını o derece önlemiş olacaksınız. O yüzden, e, hiç yani zahmet etmeyin, öyle top, yeni topraklar falan bunlara hiç gerek yok. Saksıyı bolca delin yeterlidir. E, toprağına gelince herhangi bir toprakta, e, yaşayabilir. E, ben, ben yani normal kendi yaptığım, e, mutfak artıklarından elde ettiğim topraklarımı kullanıyorum bütün bitkiler için. Hiç de bir şey olmuyor. Gübrelemeye gelince inanın hiç gübrelemedim. Ben kendim gübrelemediğim için size gübrelemeyi de tavsiye edemem. Çünkü gübrelemeye gerek yok. Yalnız bu bitkilerin, yani bütün bu yukaların ilginç bir özelliği var. Şimdi şu gördüğünüz yukanın gövdesi, e, kurumuş gibi değil, yani yeşil, henüz yeşil. Şimdi daha önce Dracaena'yı, e, videosunu seyrettiyseniz eğer orada çok genç bir Dracaena kullandım ve gövde yemyeşildi. Şimdi bu bazen, e, arkadaşlar bunun, e, çiçeğin ölmeye başladığını zannediyorlar. Hayır, e, bu tarz bitkilerde çiçek ya da bitki olgunlaştıkça gövdesi kurumaya başlıyor ya da gövdesi olgunlaşmaya başlıyor diyelim biz ona. E, gövdesi böyle, e, daha çok, e, kurumuş gibi bir hal alıyor. Aslında bu o bitkinin olgunlaştığını gösteriyor. Bilgi ne ka-, bitki ne kadar olgunlaşırsa o gövde birazcık daha böyle kuruma formuna giriyor. Bitki ne kadar gençse o bölge daha genç, e, ve yeşil oluyor. Şimdi, e, benim, e, yukam oldukça büyümüştü. Gövdesi böyle oldukça beyaz, işte kuruma formundaydı. Yanlardan çıkanlar da tabii ki yeşil gövdeliydi çünkü henüz gençler. Şu anda gördüğünüz gibi yeni ayırdığım için, on gün kadar önce ayırdım. Yeni ayırdığım için bunların da, e, gövdeleri yeşil ama diğer olgun yukaların gövdeleri biraz daha ağaç formunda. Dediğim gibi o formda olması hiçbir şey fark etmez. Eğer yukanız, e, bol bol, e, yeni dallar vermiyorsa, e, oraya birazcık istediğiniz yere vazelin sürebilirsiniz. Oradan yeni dallar çıkartacaktır. Ama dediğim gibi, e, eğer düzgün bir bakım yaparsanız hiç buna da gerek yok. Çünkü zaten kendisi otomatikman, e, kenarlarından çıkartıyor. Yani en önemli konu dediğim gibi saksının altının da bol bol drenaj deliğinin olması. Sıradan bir toprağa dikebilirsiniz.
Hiç gerek yok öyle çok özel, önemli ya da pahalı topraklar almaya. Herhangi sıradan yeşil yapraklı bitkiler toprağında gayet güzel yaşıyorlar. Ee, gübre ilk aşamada koyabilirsiniz. Eğer bahar geldiğinde böyle birazcık daha boyu uzasın, gelişsin, yeni fideler kenarından işte yeni yavrular versin istiyorsanız evet birazcık gübre koyabilirsiniz. Herhangi bir gübre de kullanabilirsiniz. Ee, evde e, yaptığınız nitrojen gübresini kullanabilirsiniz. Her çeşit gübre olur. Özel bir gübreye de ihtiyaç duymuyor yuka. E, haftada bir yazın sulamak kesinlikle yeterlidir. Aman fazla sulamayın. Kışın iki haftada bir sulayabilirsiniz. Eğer yaşadığınız şehir e, çok sıcaksa ve özellikle havası kuruysa o zaman yapraklarına bir miktar su püskürtebilirsiniz. Ben bu aşamada hiç yaprağına su da püskürtmüyorum. Çünkü dışarıda duruyor ve şu anda burası hem güneş hem gölge. Yani birkaç saat güneş alıyor. Akşam üzerine doğru gölge oluyor. Dışarıda zaten şu anda duruyorlar gördüğünüz gibi. O yüzden e, hortumu haftada bir kez şöyle bütünüyle suluyorum. E, gayet güzel ona yetiyor. E, kışın tabii ki özel bir bakım gerekiyor. İçeri almanız gerekiyor. Kesinlikle kar, buz, soğuk bu havaların bitkisi değil bu tropikal bitkiler. İçeri almanızda fayda var. E, ya da kapalı balkonunuz varsa kapalı balkonlarda da güzel olabilir. Ama en önemli istedikleri şeylerden bir tanesi güneş tabii ki. E, eğer çok loş bir odanız varsa iç mekanlara çok güzel uyum sağlıyor. Loş ortamda da gayet rahatlıkla yaşayabilir ama mutlaka bol bol hava aldırmanız ve arada güneşe çıkartmanız lazım. Çünkü e, özellikle tropikal bitkilerin en çok istediği şeylerden bir tanesi güneş. Dediğim gibi içine solucan gübresi de koyabilirsiniz eğer biraz büyüsün, boylansın, poslansın, işte yeni yeni yavrular versin istiyorsanız. Onun dışında e, çok güzel, bulunduğu ortama hoş bir hava katan harikulade bitkiler. Ama dediğim gibi öyle çok büyük, önemli özellikleri yok. Bakımları son derece kolay, son derece kaliteli bitkiler. E, ölmüyorlar. Yani eğer sizinki ölüyorsa mutlaka bir probleminiz vardır. Eğer bitkinizde bozulma görüyorsanız yapacağınız ilk ama en önemli şey hemen bitkiyi çıkartıp saksısını açıp toprağına bir bakmak. Mutlaka fazla sulamışsınızdır. Köklerde çürümeler vardır. Eğer böyle köklerde çürümeler varsa yapılacak tek şey onun toprağını hemen değiştirmek. Eğer toprağını hemen değiştirmezseniz zaten bitkiniz yavaş yavaş ölecektir. O yüzden yapılacak tek şey toprağını değiştirmek ve hemen yeni ve taze güzel bir toprak al- koymak. E, dediğim gibi ben hep ilk başlangıçta daima yeni ve taze topraklar tavsiye ediyorum. İlk başlangıçta güzel toprak koyarsanız mutlaka bitkiniz büyüyüp güzelleşecektir. Ee, eğer e, bu konuyla ilgili ayrıca bir video da çekeceğim mutlaka. Çünkü böyle şeylerle çok sık karşılaşıyorum. Eğer toprağında bitkinizin solucan görürseniz, aman diyeyim, o solucanı hiç ellemeyin. Bizim yapamadığımız birçok şeyi o solucan tek başına yapıyor. Artıklarıyla bitkiyi besliyor, bitkiyi gübreliyor, bitkiyi havalandırıyor. E, bitkinin yeni yavrular vererek e, bitkinin daha toprağının sağlıklı kalmasını sağlıyor. Eğer solucan varsa toprağında e, herhangi bir çiçeğinizin, bütün salon bitkilerinizin, kaktüs de dahil olmak üzere çok şanslısınız. Birçok şeyi satın almanıza ya da yapmanıza gerek yok. Zaten o bir tanecik solucan her şeyi tek başına yapıyor. Ee, içeride solucanların artmış olması hiç önemli değil. Keşke bitkilerde o kadar hızlı artmıyorlar zaten ama keşke bitkilerde her saksının içinde onlarca solucan olsa. Ama tabii ki o denli hızlı artmıyorlar. Ee, o yüzden eğer solucan görürseniz çok çok şanslısınız. Aman diyeyim, sakın ellemeyin. Onlar kendi kendilerine toprağın içinde yapmaları gereken şeyleri yapıyorlar zaten. Sanırım yukalara ait birçok şey anlattım. Yine de başka sorularınız olursa e, yazabilirsiniz. Her zaman elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Yucca Dracaena'yı da videonun sonuna ekliyorum. Hoşça kalın. Merhaba. Bugün size Afrika kökenli çok güzel, çok hoş bir salon ve ofis bitkisini anlatmak istiyorum. Bulunduğu ortama çok böyle güzel, harika bir hava katıyor. Oldukça popüler, çok az ışık istediği için, bakımı kolay olduğu için çok popüler, çok güzel bir bitki.
Ee, aslında dediğim gibi bakımı kolay ama bazı püf noktaları var. Eğer bu püf noktalarını doğru e, yapılarsanız, doğru yapılırsa bitki gayet güzel gelişiyor, büyüyor, işte birçok kökler veriyor, yaprakları kocaman oluyor. Harika bir şekilde hem evin havasını temizliyor hem de bulunduğu ortama çok güzel bir e, hava katıyor. Şimdi öncelikle bu bitkiyi tabii doğru noktaya koymak lazım. E, çok güneş istemeyen bir bitki tabii ki. Fakat bu çok ışık istemiyor anlamına gelmiyor. Mutlaka ışıklı bir yere koymak lazım. Zaten eğer ışık almazsa bu yeşil yaprakların yeşilliği kayboluyor. Yapraklar solmaya başlıyor. Eğer yeterli ışık yoksa bitkiniz büyüyüp gelişemez. E, mutlaka onu güzel ve doğru bir noktaya koymak lazım. Ama böyle bir noktanız yoksa evinizde ve karanlık bir köşe seçmişseniz bu bitki için, ara ara haftada bir ya da iki kez mutlaka çıkartıp dışarıda havalandırıp e, güneş göstermek lazım. Tabii mevsime göre kışın bunu yapmak pek mümkün değil ama yazın, baharda bol bol e, havalandırabilirsiniz. E, güneş ışıklarından uzak tutmakta fayda var. Bu güzel yapraklar her ne kadar çok e, fazla böyle hassas gibi görünmese de hemen yanıyor, kararıyor, e, bozuluyor yapraklar. Onun için ışık, kesinlikle bol ışık çok önemli bir şey bu bitkinin gelişimi için. Tabii ikinci derecede önemli olan konu sulama. Afrika kökenli bir bitki suya az ihtiyaç duyuyor. Ama bu demek değil ki hiç haftada bir kere sulayalım ve bırakalım. Bu demek değil tabii. Yazın haftada bir kere sulamak yeterli. Böyle güzel bir sulama. Fakat ben her sabah uyandığımda kalkınca ilk iş bütün tek tek bütün yaprakları spreyliyorum. Şimdi spreylediğiniz zaman e, bu çiçeğe nem vermiş oluyorsunuz. Yani ekstra ortamda nem yoksa, ki birçok ortamda, yani birçok mevsim, her mevsim rutubetli geçmediği için bitkiler rutubetsiz ortamlarda bozulmaya başlıyorlar. O yüzden e, yapraklarını suyla yıkadığınız zaman, spreylediğiniz zaman e, bu hemen çiçek rutubet alıyor, nem alıyor ve gayet güzel büyümesine devam ediyor. Kışın e, daha az sulayabilirsiniz. on günde, on beş günde bir. Dediğim gibi toprağına bakarak. Şöyle fazla sulamaya ihtiyaç duyan bir bitki değil. Toprak böyle çok özel topraklar da gerekmiyor. Normal yeşil yapraklı bir bitki toprağı gübreyle karıştırarak ekebilirsiniz. Ben bunların içine solucan gübresi katıyorum. Bir iki tane de kendi bahçemde büyüttüğüm solucanlarımı koyuyorum. Bu konuya ait videom var. Eğer siz de solucan gübresi yapmak isterseniz o videoyu seyredebilirsiniz. Ya da normal dışarıdan aldığınız herhangi bir sulu ya da katı gübrelerle toprağa karıştırıp normal çiçekleri ekebilirsiniz.
Ee, bu çiçeği bir başka özelliği var. Eğer buralardan şöyle tomurcuk vermesini istiyorsanız şöyle şuralarda vazelinleyebilirsiniz. Şöyle tamamını eğer vazelinlerseniz her yerden kökler çıkabilir. Onun yerine şöyle sağlı sollu yaparak değişik yerlerden yeni kökler verebilir. Şu şekilde. Aynı zamanda vazelinin güzel de bir etkisi var. E, vazelin sürdüğünüz zaman, yani aslında bu büyük ağaçlar için de geçerli. Ben normalde e, bazı ağaçların e, böyle çevrelerine de vazelin sürüyorum. E, yukarıya e, ağaçlara zararlı böcekler çıkmasın diye. Oldukça faydalı bir şey yani bu. Siz de böyle vazelinleyerek işte zararlı böceklerden koruyabilirsiniz. Yine yaprakları e, sulamanın bir başka güzel tarafı var. Yapraklar ne kadar temiz olursa zararlı böcekler de o kadar bitkiden uzak duruyorlar. Aslında eğer bitkilerinizde zararlı böcekler varsa bunun anlamı yapraklarınız yeterince temiz değil. Çünkü bu yapraklar sürekli olarak evdeki tozları, bütün pislikleri kendilerine çekiyorlar. Ee, ve bütün o pislikleri emdikleri zaman aslında bitki bir nevi kirlenmiş oluyor. Ee, her gün o yapraklarını ıslatarak bitkiyi bir şekilde temizlemiş oluyoruz. Bazen e, böyle duşun altına koyarak böyle çok büyük temizliklerden de bahsediliyor ama ben bu tarz şeyleri yapmıyorum. Çünkü e, bu şekilde, yani duşun altında büyük bir şekilde ıslattığınız zaman e, kökler hemen kurumuyor, bir sürü problem oluyor. O tarz şeyleri o yüzden ben pek tavsiye etmiyorum. Onun yerine her gün spreyleyerek gayet güzel yapraklarını temizleyebilirsiniz. Yine bu bitkinin çok güzel bir özelliği var. Bu bitki evdeki yankılanmayı önlüyor. Yani evinizde işte böyle çok fazla yüksek sesleri, hep bu tarz şeyleri bitkinin yaprakları kendisine çekerek, emerek yankıyı önlüyor. Bu aslında oldukça güzel bir şey. Ee, geçenlerde bana bir arkadaş mesaj attı ve e, soğuk ya da sıcak su verebilir miyim bitkime diye sordu. Şimdi bu bitkide sulama oldukça önemli dediğim gibi. Yazın e, bitkiye soğuk su verirseniz ve kışın da e, sıcak su verirseniz bitkiniz ölür. Yani bu tarz şeyleri yapmamakta fayda var. Daima bitkiye e, işte oda sıcaklığında su vermek gerekiyor. Sıcak ya da soğuk su, bu tarz şeyler mutlaka bitkiyi <laughs> öldürecektir. Bir de önemli konulardan bir tanesi bence, bütün bitkiler için geçerli bu. Bu tarz bitkileri geceleri bakım yapmamak gerekiyor. Eğer gece bakım yaptığınız zaman e, saksı değiştirmek, işte toprak değiştirmek, bu tarz şeylerde e, bitkinin kökleri normalden daha fazla ıslanıyor ve sabaha kadar kurumuyor.
E, yapraklar aşırı derecede nemleniyor ve yapraklarda çürüme olabiliyor. Kışın zaten bakım yapmıyoruz. E, ben bitkilere kışın saksı değiştirme, toprak değiştirme gibi şeylere karşıyım. Çok gerekli olmadıkça tabii yapılabilir eğer çok gerekliyse ama her zaman bunu yapmamak gerekiyor. E, gece bakım yapmamayı tercih ediyorum. Çiçekçiden çiçek aldıktan sonra hemen herkes işte çok kısa bir zaman içinde saksı değişimi yapmaya çalışıyor. Daha büyük saksıya koymak istiyor e, yeni çiçek alanlar. Aslında bu pek iyi bir yol değil. Çiçekçiden çiçeğimizi aldıktan sonra ya da her nereden alırsak alalım, zaten onlar e, bol miktarda gübre koyuyorlar. E, birçok bakımı yapılmış olarak evimize geliyor. Çiçeği nereye koyacaksak orada birkaç hafta bırakıp çiçeğin ortama alışmasını sağlamamız lazım. Yani çiçek hem annesine alışacak, hem ortama alışacak, hem etrafa alışacak. Ondan sonra çiçekte işte saksı değiştireceksek ya da toprak değiştireceksek ondan sonra yapmak gerekiyor. Direkt olarak çiçek zaten yeni bir eve geldiği zaman bir şok yaşıyor. Hemen arkasından bir saksı değişimi, işte toprak değişimi, arka arkaya şoklar yaşatmaya hiç gerek yok. Daha çabuk bozulur. Eğer bunlara dikkat ederseniz çiçeğiniz çok uzun ömürlü olur. Kolay kolay bozulmaz, çok güçlü olur. Eğer bunlara dikkat ederseniz bütün çiçekleri çok rahat bir şekilde yaşatırsınız. Şimdi ben bu çiçeği ayırmak istiyorum şöyle ikiye. Bakalım köklerini bilmiyorum. Belki de daha üçe de ayırabilirim. Ama şu anda görüldüğü kadarıyla ikiye ayırmak istiyorum. E, saksısını değiştireceğim. Saksı zaten biraz küçük, gördüğünüz gibi şöyle bitki hafif yana kaymaya başladı. Çünkü saksı küçük geliyor. Boyu çok uzadığı için. Hem saksısını değiştireceğim hem de yeni toprak koyacağım. E, ve ikiye ya da üçe ayıracağım. Çiçeği şöyle saksısından çıkarttım ve ayırdım özellikle köklerini göstermek için. Oldukça güzel köklenmiş. Harika bir şekilde. Şimdi ikiye ayıracağım. Çünkü eğer üçe ayırırsam burayı kırmam gerekecek ama bunu kırmak istemiyorum. Bunu aslında ayırabilirim. Fakat bunu da ayırmak, ayırmasam daha iyi olacak. Şöyle esasında ayrılmışlar ama şöyle gene de bütün olarak dikeyim. Şöyle. Çok güzel büyümüşler, çok güzel köklenmişler. Fazla köklerini bozmadan dikmek gerekiyor. Tabii burada birazcık da videoyu hem çekerken hem göstererek zor oluyor. Ama işte fazla köklerini zedelememeye çalışıyorum.
Yine kendi toprağından koyacağım. Üzerine de birazcık yine tabii eksik kalacak toprak. Toprak ilave edeceğim. Ee, içine bu toprağın e, birkaç tane solucan gübresi ve solucan atacağım. Ama siz normal e, gübre de koyabilirsiniz. Yeşil yapraklı bitki toprağından satın alarak o toprağa ekebilirsiniz. Ama tabii ki kışın yapmamanızı tavsiye ediyorum bunu. Baharda ve yaz aylarında toprak değişimi ve saksı değişimi yapmakta daima fayda var. Onu da hep belirtmek istiyorum. Evet, birazcık daha toprak ilave ettikten sonra bu böyle çok güzel bir şekilde ayrılmış olacak. Gayet sağlıklı. Son halini bir başka videoda mutlaka göstereceğim. Ama zannetmiyorum herhangi bir bozulma yaşayacağımızı. Çünkü hem güzel toprak hem güzel gübre koyarım. Ondan sonra da çok güzel böyle güzel bir e, odanın güzel bir köşesinde daha da boyu uzar ve yeni şuraları da vazelinlerim ve birazcık daha yeni kökler verip gayet büyüyüp genişleyip çok güzel bir hale geleceğini tahmin ediyorum. Umarım bu bitkiye ait her şeyi anlatabilmişimdir. Başka sorularınız varsa yazabilirsiniz. Onları da cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.